Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok çok istediğiniz masa turu videosu çekiyorum. Geçen sene ben bu videoyu çekmiştim ve çok çok beğendiğinizi söylediniz ve bir versiyon daha, yani 2021 versiyonunu istediniz. Bugün sizlerle birlikte masamı göstereceğim. Çekmecelerimde ne var, işte neyi nereden aldığımdan kısaca bu videoda bahsedeceğim. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdi isterseniz başlayalım. İlk olarak masamı nereden aldım? Benim masam şu şekilde Ikea'nın çok bilindik bir masası. Ikea'ya çalışma masası diye yazsanız çıkıyor. Ama ben size resmini şuraya koyayım. Çok bilindik bir masa. Normalde şurada bir kapağı var fakat kapağı çıktı. Bu şekilde çok memnunum masamdan. Ben çok seviyorum. Sandalyeme de bakalım. Benim sandalyem Koçtaş'tan alındı. Normalde kolları da vardı fakat kollarını bir türlü takamadım ve çok memnunum. Severek kullanıyorum. Şimdi isterseniz masamın üstünde ne var ona bir bakalım. İlk önce masamın üstündekilerle başlayalım. Şurada böyle minik bir tane kronometre var. Bu kronometreyi ben n11.com'dan aldım. Bu şekilde bir kronometre. Ben bunu özellikle LGS zamanında çok çok kullanmıştım. Bu şekilde saat tutabiliyorsunuz ve sıfırlayabiliyorsunuz. Şöyle bir tane kalkma yeri de var. Böyle kalkabiliyor ayağı şu şekilde. Burada da bunu ben masama yapıştırdım. Şöyle odanın durma şeysi. Bu da bu şekilde. Sonra da burada benim masa lambam var. Bu masa lambamı özellikle yaklaşık bir yıldır kullanıyorum ve N11'den aldım. Çok çok memnunum. Kardeşim de aldı ve çok severek de kullanıyor kendisi. Şöyle ışığını da size göstereyim. Beyaz parlak bir ışığı var. Şu an çok belli olmasa da çok güzel yer aydınlattığını düşünüyorum. Özellikle en sevdiğim yanı kesinlikle şöyle hareket ettirebilme özelliği. Şu şekilde ışığınızı istediğiniz gibi hareket ettirebiliyorsunuz ki bu benim çok çok hoşuma gitti ve çok da memnunum. Burada bir tane küçük fare, bir tane anahtarlığım var. Bu Özdilek'ten. Bunu bana annem almıştı. Sonra şurada bir tane kaktüs ışığı var. Bunu ben BİM'den almıştım. Uygun bir fiyataydı. Normalde bu internette 60 lira vesaire ama ben BİM'den 20 liraya almıştım. Şöyle de bir ışığı var. Çok kamerada belli olmuyor ama çok parlak ve güzel bir rengi var. Gece de çok güzel parlıyor. Sonra burada iki tane kalemliğim var. Bu kalemleri LGS zamanında özellikle çok kullanıyordum not alırken. Şimdi kalemlerimi göstereceğim. İlk olarak burada siyah bir kalemlik var. Bu siyah kalemlik de N11'den. İlk olarak şurada en arkada Huhu markasının watercolor pen, yani sulu boyalı sulu boya kalemleri var. Ben bunları özellikle başlık yazarken kullanıyorum. Bu Amerika'dan almıştım. Türkiye'de var mı bilmiyorum. Fakat illaki benzerlerini bulursunuz. Sulu boya kalem diye yazarsınız benzerlerini bulursunuz diye düşünüyorum. Uçları da şöyle gördüğünüz gibi uçları böyle çok esnek ve çok severek kullanıyorum. Uzun zamandır kullanıyorum bu kalemleri. Bunlardan da 6 tane var.
Sonra burada Ikea'nın şöyle Mala markası adında 12'li keçeli kalemleri var. Ben bunları yaklaşık 2 yıl önce aldım ve hala kullanıyorum. Severek kullanıyorum. Gerçekten çok güzel kalemler. Bir de çok uygun almıştım. 12 kalem bunlar. 10 ya da 12 lira gibi bir şeydi. Hala Ikea'da satılıyor. Hatta daha fazla rengi olan da satılıyor. Şöyle 12 tane rengi var. Uçlarını da göstereyim isterseniz. Bir tanesini. Uçları da böyle ve bitmiyor. Yani gerçekten ben çok beğenerek kullanıyorum. Çok da kaliteli olduklarını düşünüyorum. Siz de bence bakabilirsiniz. Sonrasında ders çalışma günlüklerimde çok çok kullandığımı gördüğünüz şu markasını asla okuyamadığım fosforlu kalemler var. Böyle Scrikss Office diye yazılıyor. Şöyle yeşil var, sarısı var, mavisi, bir de pembesi var. Bunları ders çalışırken özellikle mesela testleri kontrol ederken çok kullanıyorum ve en çok sevdiğim kalemlerden biri bunlar tüm kalemlerim arasında. Bence kesinlikle bunlara göz atmalısınız ki bence hem Faber hem Stabilo'lardan daha ucuz hem de daha iyi dayanıklı olduklarını düşünüyorum. Yani yine bunlar da fosforlu kalem. Bir tane mor var. Bunlar Study markası. Bunlar yine BİM'in markası. Burada bir tane mavi kalemler var. Bu mavi kalemliği ben evimizin yakında bir kırtasiyeden almıştım. O yüzden bir isim verirsem bulmanız çok zor. İlk önce şurada Galaxy tükenmez kalemleri var. Bunu bana Woohoo Box hediye olarak gönderdi. Onlara da buradan teşekkür ediyorum. Burada böyle renkleri kenarında yazıyor. İşte turuncu var, pembe, yeşil, lacivert, siyah, açık mavi, mor, kırmızı derken böyle 12 tane var sanırım. Bunlar da çok çok severek kullanıyorum. Uçları iğne gibi incecik ve çok güzel yazıyorlar. Uçları incecik ve çok çok güzel yazıyorlar. Size bunları eğer not almayı seviyorsanız ve ince bir tükenmez kalem arıyorsanız almalısınız bence. Burada simli tükenmez kalemlerim var. Bunları o kadar kullanmasam da başlık yazarken altına hani böyle süs olsun diye yine de kullanıyorum. Bu Pensan markalı. Bazı renkleri eksik galiba, emin değilim ama şöyle onlu olması gerekiyor. Onlu olması gerekiyordu, bir tanesi kayıp. Şöyle göstereyim. Uçları bunlar simli kalemler ve ben bunları geçen sene çok kullandım. Gördüğünüz gibi zaten bitmek üzere bazıları. Böyle simli yazıyorlar. Kalın da yazıyorlar. Sevmememin özelliklerinden biri özellikle yazınları çantanızda çok durduğu zaman böyle eriyor ve böyle her yeri mürekkep oluyor. Yazarken su gibi çıkıyor böyle ve hiç hoş olmuyor. Ama onun dışında memnun olmadığım bir yanı yok. Burada 3 tane Sharpie var. Bir tane kırmızı, bir tane siyah ya da lacivert. Lacivert galiba. Bir tane de mavi. Bunlar böyle 3 tane de Sharpie'm var. Sonra burada yine Woohoo Box'tan gelen Mildliner Brush kalemleri. Bu kalemler aslında gerçekten pahalılar. Fakat çok kaliteli kalemler. Gerçekten çok çok güzel. Şöyle en sevdiğim yanı şöyle 5 tane rengi var. Bunların çok daha farklı renkleri de var. Ben pastel olan bir seti aldım.
Şöyle pembesini göstereyim mesela. Ucu çok güzel yazıyor. Gerçekten çok güzel yazıyor. Ucu böyle esnek gibi. Ve diğer ucunda da ince yazıyor. Bu çok çok hoşuma gidiyor. İnce yani yazarken çok çok rahat ve güzel oluyor. Kesinlikle çok beğeniyorum. Japonya'da yapıldı. Çok beğenerek kullanıyorum bunları da. Biraz pahalılar ama bence değer çünkü çok çok güzeller. Sonra burada 3 tane Stabilo Swing Cool kalemlerden var. Ay. Bu kalemleri çok çok seviyorum. En sevdiğim fosforlu kalemler olabilir. Çünkü hem ince olmalarıyla beraber hem de çok güzel renkleri ve çok güzel tik attıklarını düşünüyorum. Ama biraz pahalı olabiliyorlar. 12 lira falan, 15 lira oluyor bu kalemler. Sonra bunu da senenin başından beri kullandığım Stabilo Boss Original böyle bir renk. Masamın üstü de bu şekilde. Şimdi çekmecelere geçelim. İlk olarak burada masamda büyük bir çekmece. Şöyle 6 tane bölmem var. Bunların içinde ıvır zıvırlar bulunuyor genellikle. Burada da ekstra kalemlerim var. Bölmeleri kısacası göstermek gerekirse ilk olarak bunda şöyle işte Harry Potter şeylerim. Ne deniyor bunlara hatırlamıyorum hiçbir şekilde. Böyle bir anahtarlık. İşte anahtarlık uçları. Bir tane pop socket mesela. Bunların olduğu böyle çok böyle gereksiz şeyler var bunlarda. Böyle postitler var. Küçük küçük bir ayraç var. Postitlerim var bunda. Sıra uçlarım, USB uçları, ataç galiba adı. Şöyle mesela benim bir tane panom var. Onun şeyleri. Bu mu ataçtı hatırlamıyorum. Mandal, evet bu mandal. Burada sonra bir tane şerit silici var. Sonra burada sıvı silici var. Burada zımba var. Kalem tıraş. Eskiden kullanmış olduğum galiba kötü oldular. Hiç bakmaya fırsatım olmuyor ama böyle boyalarım, akrilik boyalar var. Böyle koleksiyon yapıyorum eskiden bunlarla. Sonra burada işte Pritt var. Yine tükenmez kalemler, dip kalemi, kullanmadığım ya da bitmek üzere olan kalemler var. O yüzden masanın üstüne koymaya ihtiyaç duymuyorum. Sonra buraya geçelim. Buraya gelecek olursak burada ilk olarak arkadaşım Sena'nın bana hediye etmiş olduğu bir tane şöyle to do list tarzında bir şey var. Tonguç'un kargolarında 100 TL geçince verdikleri bedava kafa defteri. Ardından benim bu ajandam. Ben bunu günlük kullanıyorum ve çok çok da seviyorum. Fakat bu Amerika'dan alındı. O yüzden size bir link falan veremeyeceğim. Ama çok güzel ve çok severek kullanıyorum. Bu da Woohoo Box'tan bir tane haftalık planlayıcı. Bu da LGS zamanında kullandığım. Sonra burada yine bir tane sushili defter. Bir tane bardak altlı Frida Kahlo'lu. Sonra benim arkadaşımın İngiltere'den getirdiği bir Harry Potter defteri. Bunu F Butik'ten almış olmam gerekiyor. Benim bir tane Küçük Prens setine çıkan bir defter. Sonra burada bir tane Kindle'ım var. Şu an şarjı yok ne yazık ki. Tripod var. Akıllı saatim var. Ve Faber-Castell böyle resim çizmek için kalemler. Bu kısım da bu şekildeydi. Şöyle bir tane çekmece var. İlk olarak yine bu Box'tan <laughs> aldığım bir tane şöyle okula götürüyorum. Bunu çok kullanıyorum ve çok severek kullanıyorum. İçini şöyle göstereyim size.
Böyle içine defterinizi, şuraya kalemlerinizi koyabiliyorsunuz. Şuraya da defterinizi rahat bir şekilde koyabiliyorsunuz. Ardından burada tabletim var. Tabletim nasıl kırıldı diye çok soruyorsunuz. Bu arada ışık görünüyor ve kamera görünüyor buradan. Tabletimi ben kardeşim sağ olsun merdivenden attı uzun zaman önce. 9. sınıf başlayınca buradan yine çalışmaya başlamak istiyorum. Burada arkadaşım bana verdiği bir cüzdan var. Benim bir tane küçüklük resmim var. İki tane cüzdanla beraber bir tane kartım var. Metro kartım. Şöyle bir tane NASA şeyi var. Bunu duvarıma asmak istiyorum ama asla fırsatım olmuyor. Bir tane de şöyle ayraç. Çekmecemin altında ise burada böyle sepetler var. Bunlara çok detaya girmeyeceğim çünkü çok önemli ve enteresan <laughs> şeyler yok içinde. İlk olarak burada benim kalem kutularım var. Şurada da hani defterlerim, ajandalarım, bir tane maske, şarj aleti, böyle defterler falan bulunuyor. Dosyalar, işte karnelerim, deneme netlerim bazıları, defterler yine. Ve benim masa turu bu şekildeydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın.